İki tane bir de dört tane çocuk diyor ya.
Evet. Çiğdemlere bakarsan öyle görünmez.
Buraya Manisa lalelerini ve Spil Doğa Parkı'nı gezmeye geldik. Gerçekten güzel. Laleleri gördüğünüz gibi bakabiliyoruz. Gerçekten endemik bir tür olduğu için mükemmel gözüküyorlar. Şaşırdım abi. Bastığım yerlerin her yerine dikkat ediyorum abi. Düşünsenize şurada mesela bir milyon T L yan yana abi. Sadece bu bölge has olduğu için koparmak gerçekten büyük bir suç olmalı. Para cezasını hak ediyor. Bu doğa mirasına sahip çıkmamız gerekiyor.
Şu, şunun yap, yaprakları gitmiş görüyor musun? Evet. Ondan sonracıma şunu, şu bak.
Manisa'da yaşamama rağmen ilk defa Manisa lalesini görüyorum. Hep haberlerde falan görüyorduk ama ilk defa canlı görmek nasip oldu. Çok güzel, ülkemizde bu şekilde endemik türlerin bulunması ve koruma altına alınması çok hoşuma gitti. Ee, ayrıca en çok şaşırtan şeylerden biri de koparmasının beş yüz elli yedi bin T L cezası olması çok şaşırttı. Bu şekilde çok eğleniyoruz, çok güzel bir etkinlik oldu.
Her yıl ortalama Mayıs ayında bu güzelliği, bu şenliği yaşıyoruz. Ee, doğal olarak Manisa kentinin de simgesi olan Manisa Lalesi e, pek çok kentli gibi ülke içinden gelen başka insan, başka şehirlerin insanları tarafından da merakla izleniyor. E, tabii burada bu güzellik, bu kırmızı renkli güzellik, yeşilin içerisindeki bu güzellik insanların ilgisini çektiği kadar biraz e, korkuya da sebep oluyor. Çünkü bu laleleri koparmanın bir bedeli var, cezası var. E, bakanlığımız bu konuda e, her yıl güncellenen bir rakamlarla e, beş yüz elli yedi bin gibi bir rakam var şu anda. E, ceza e, uyguluyor bu konuda. O nedenle e, fotoğraflarını çekmek, gelip onlarla bulunmak, birlikte olmak güzel, ancak onlara zarar vermememiz gerekiyor. Bizim e, Spil Dağı'nda şu ana kadar gördüğümüz iki rengi var. E, sarı lale, şarkılara da konu olan sarı lale ve şu anda bizim çevremizde bulunan, belki görsellere de yansıyordur, e, kırmızı renkli laleler. Ancak Manisa ilinin içerisinde çalışmamız sırasında, o iki bin on beş çalışmamız sırasında farklı bölgelerde, örneğin Demirci Bardakçı'da, örneğin e, Alaşehir'de, e, Yüksek kesimlerde gördüğümüz lalelerin morfolojik olarak farklılıklar gösterdiğini de tespit ettik. Yani buradakiler tamamen kırmızı renkli olmasına rağmen sarı bantları içeren laleler de olduğunu tespit ettik. Bunlarla ilgili e, genetik çalışmalar yapılması gerekiyor. Bir kısmını başlattık. E, ancak e, bu bitki diğerlerinden farklıdır diyebileceğimiz sonuçlara ulaşmadık. Ama önemli olan burada ilimizin, Manisa ilinin e, yoğun bir şekilde bu Manisa lalesi ismini alan bitkiye sahip olmasıdır.
Doğa Koruma Milli Parklar Genel Müdürlüğümüzün de emriyle e, bu Spil Dağı Milli Parkımızda bulunan e, buraya özgü diye nitelendirdiğimiz Manisa Lalesi için biz e, devlet olarak korumasını düzenli olarak yapmaktayız. Amacımız e, gelen ziyaretçilerin de bu desteği devam ettirmesi. Jandarma, e, diğer kolluk kuvvetleri e, bilhassa e, ziyaretçilerimizin yoğun olduğu dönemlerde vatandaşlara ikaz ediyorlar. E, gerekli ikazları yapıyorlar. Bizim için büyük bir değer. E, bu dönemden sonra da diğer bitki çeşitliliğimize devam ediyor. E, amacımız e, bu güzelliği, bu e, bitki çeşitliliğini bizden sonraki nesillere en sağlıklı ve en yoğun şekilde ulaştırmak. Hocam niye altı tane bunlar?